Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, sorularınıza cevap vermeye devam ediyorum. Soru şu: Cenab-ı Hak kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini biliyor mu? Evet, sorumuz bu. Kaderle alakalı aslında bir mesele. Şimdi değerli kardeşlerim, öncelikle kaderin ne olduğunu bilmemiz lazım. Kader Allah'ın bilmesidir. Allah her şeyi bilir. Allah çünkü evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Bizim bildiğimiz, bilmediğimiz bütün alemleri, orada ne var, ne yok hepsini Allah bilir. Allah geçmişi bilir, Allah geleceği bilir. Allah dünyada ne olacak, ne bitecek, neler yaşanacak hepsini bilir. Allah ahirette var olacak her şeyi bilir. Çünkü o Allah'tır. Allah bütün eksik ve sıfatlardan münezzehtir. Kader kapsamında bilmemiz gereken iki hususiyet var ki onlardan bir tanesi külli iradedir ki insanın buraya müdahalesi yok. Mesela ben bir erkek olarak yaratılmış olmam, Kürt olarak yaratılmış olmam, benim DNA'mla, RNA'mla, efendim göz rengimle, ten rengimle, damar yapımla aklınıza gelebilecek benimle ilgili olmayan her şey külli irade kapsamındadır. Arkadaşlar şöyle düşünün. Siz patronsunuz, yanınızda çalışan bir şoför var. Siz de sıfır bir araç kendisine verdiniz. Şoför de araca bindi. Şimdi şoförün aracın alımında, yapımında, oraya getirilmesinde hiçbir etkisi var mı? Yok. Ancak şoför arabaya bindi. Siz de ona yapması gerekenleri söylediniz. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli, efendim gitmesi gereken yol belli. Eline bir de navigasyon verdiniz. Dediniz ki işte falan adrese gideceksin. Sağa dön, sola dön uyarılarını dikkate alacaksın ve yol gideceksin. Şimdi şoför yolda gidiyor. Navigasyon sağa git diyor, o sola gidiyor. Yavaşlaması gereken yerde hızlanıyor. Durması gereken yerde daha fazla gaza basıyor. Durmaması gereken yerde duruyor. En sonunda şoför aracı aldı. Otoban yol varken şarampoldan yuvarlanarak aracı perte çıkardı. Şimdi böyle bir şoförle siz bir patron olarak konuşuyorsunuz. Şoför bey, neden böyle bir şey yaptın ki?
Eğer aracı suçlasa suçunu aslında arttırmış olur. Çünkü sizi suçlamış olur. Yolu suçlasa yolda bir problem yok. Navigasyona kızsa navigasyonun hiçbir suçu yok. Orada suç kimde? Şoförde. Çünkü şoföre o an bir cüz'i irade verilmişti. Direksiyon onun elindeydi. Gaz pedalı ona bırakılmıştı. Fren yine onun ayağının altındaydı. Navigasyonu dikkate almaması, yol kurallarına, trafik kurallarına uymamasının sorumluluğu tamamen şoföre aittir. İşte aynen bunun gibi. Cenab-ı Hak bizlere bir beden aracı vermiş. Yol güzergahını kurmuş. Kur'an gibi bir navigasyon, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gibi bir rehber de bize yardımcı olarak göndermiş. Aracın gazına basmak, frenine dokunmak, aracın bakımını yapma iradesi de bize verilmiş. Yol gidiyoruz. Kur'an bize istikametli bir yol çizmiş. O yolda yürümemiz gerekirken sağa dön diyor, sola dön diyor, yavaşla diyor, hızlan diyor ama şoför dikkate almıyor. Ne yapıyor? En son araç perte çıkıyor ve buradaki sorumluluk kime aittir? Aracı sıfır kendisine veren zata mı aittir? Haşa. Yolu döşeyen zata mı ait? Haşa. Rehbere mi ait? Haşa. Sorumluluk navigasyondan mı kaynaklanıyor? Haşa. Direksiyon kimin elindeyse, gaz pedalı ve fren kimin ayaklarının altındaysa sorumluluk ona aittir. Şimdi değerli kardeşlerim, ancak orada bir övgü varsa, mesela araç çok güzel. Kişi şoföre mi ait? Şoförün araçla bir ilgisi yok ki. Çünkü aracı şoföre veren başkası. Yolun kaymak gibi bir yol olmasındaki güzellik şoförle mi ilgili? Hayır. Navigasyonun mükemmel bir navigasyon olması, rehberin çok ekmel, müthiş bir rehber olması şoförle ne ilgisi var? Hiçbir ilgisi yok. Buradaki güzellikler aslında asıl araç sahibine aittir. Bir kusur varsa, bir yanlışlık varsa onun hesabı şoförden sorulur. Neden? Çünkü şoförün yemeği verilmiş, içeceği verilmiş, maaşı hesabına yatmış. Orada şoföre düşen nedir? Vazifesini icra etmektir. Şimdi değerli kardeşlerim, 26. söz kader bahsidir. Okumanızı tavsiye ederim. Kader nefsi gururdan, Cüz'i irade ademi mesuliyetten kurtarmak için mesaili imaniyeye girmiştir. Evet, imanın şartlarından bir tanesi kaderdir. Orada güzellik varsa, bu beden bana verilmiş, ben çok yakışıklıyım. Bu mal bana verilmiş, ben kazandım. Ben böyle, ben şöyle demek hemen kader karşıma çıkıyor. Kardeş, bu güzellikler sana ait değil. Ayetin ifadesiyle ma asabeke min hasenetin feminallah. Bütün güzellikler Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Bir kötülük varsa yol mükemmel, rehber mükemmel, navigasyon harika, araç süper ama şoför şoförlüğünü yapmamış, bir çirkinlik varsa o benim nefsime aittir. Kardeşlerim, hiç şöyle duydunuz mu? Benim kaderim buymuş deyip de esnafın attığı kazıkları görmezden gelen adam gördünüz mü? Kişi bir manava giriyor, en çürük, çarık ne varsa hepsini onun poşetine atıyorlar. Geliyor kasiyere, en yüksek fiyattan da para ödüyor. Tam çıkarken başını eğmiş, zavallı bir şekilde yol yürürken siz de yanına gidiyorsunuz. Kardeşim, neyin var? Valla yok bir şey. Kaderim buymuş. Bana şu çürük, çarık sebzeleri, meyveleri verdiler. Bir dünyada benden para aldılar. Ben de evime gidiyorum. Kardeş, niye peki kendini savunmadın? Niye tepki göstermedin? Ama benim kaderim buymuş. Kaderim bu olduğu için kaderimde bu yazılıydı. Dolayısıyla ben de bunu evime götürmek zorundayım diyen adam duydunuz mu? Duymadınız. Niye? Çünkü manava gider, önce bir mukayese eder. En uygun fiyat nerede? Alır portakalı sert, alır elmayı, alır patlıcanı, soğanı, maydanozu, hepsinin en güzelini alır, poşetine atar. Kasiyerle alakalı da hesap ödemeye gelince orada ne yapar? Fiyatta bir problem varsa hemen itiraz eder. Hakkını arar. Olması gereken de budur. Peki dünyevi işlerimizde bir güzellik olunca bunu ben yaptım, ben ettim, ben kazandım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben var ya ben diyen ben, iş ibadete gelince, marifete gelince, uhrevi çalışmalara gelince kaderim buymuş, ne yapayım? Namaz kılmıyor. Niye kılmıyorsun kardeşim? Ya ne yapalım, kaderimizde yazılı. Kılmıyoruz. Peki sen niye içki içiyorsun? Ya kaderimde yazılıydı. Ben de içiyorum.
Aynen o şoförün yaptığı gibi kendi hatasının faturasını araç sahibine kesmeye çalışıyor. Cenab-ı Hak bana bu bedeni verdi, bana rehber tayin etti, yol tayin etti, navigasyonu verdi. Ama ben ne yaptım? Ben kendi alemimde onların ayarlarıyla oynamaya çalıştım. Kendi aracıma zarar verdim ve aracım zarar görünce de hesap sorulacak. En iyisi ben başka bir yol bulayım, kaderim buymuş diyerek ben ne yapayım? Faturayı başkasına keseyim. Bu bizi daha fazla mesul kılar. Şimdi peki bazıları da şunu der. Hocam her şey yazılı mıdır? Her şey Cenab-ı Hakk'ın ilminde yazılıdır. Levh-i mahfuz dediğimiz bir levha var. Bizim anlamamız açısından her şey o levhada yazılıdır. Mesela hocam kimin cehenneme kimin cennete gideceği yazılı mıdır? Yazılıdır. Hocam peki yazılıysa ben o zaman niçin mücadele ediyorum? Zaten yazılı, zaten cehennem adres net. Veyahut cennetse benim niye ibadet edeyim ki? Zaten adres belli. İşte burada ince bir noktayı anlamak lazım. Şimdi elime alıyorum bir takvim. Takvimi aldım. Çeviriyorum. Şöyle. 4 Temmuz. 4 Temmuz'a hemen bakıyorum. Burada yazmıyor ama ben öyle okuyayım, yazdığını varsayın. Ay tutulması. 4 Temmuz'da ay tutulacakmış arkadaşlar. Peki şimdi ben asıl sormam gereken soruyu soruyorum. Arkadaşlar 4 Temmuz'a ay tutulması yazıldığı için mi ay tutulacak? Yoksa bilim adamlarının bu konuda çalışmaları var, net bir matematiksel hesap var, tespit edilmiş bir hakikat var. Ayın ne zaman tutulacağı bilindiği için buraya yazılmıştır. Hangisi? Buraya yazıldığı için mi ay tutulacak? Ayın tutulacağı bilindiği için mi buraya yazılmıştır? Evet, sesinizi duyar gibi oldum. Ayın tutulacağı bilindiği için yazılmıştır. Ha peki, hayır hocam yazıldığı için ay tutuluyor diyen arkadaşlara ben şunu söyleyeyim. Peki 4 Temmuz'a, 5 Temmuz'a, 6 Temmuz'a herhangi bir tarihe ay tutulması yazarsak ay tutulacak mı? Ay tutulmayacak. Çünkü yazılmaya göre olaylar şekillenmiyor. Yani ilim maluma tabidir. Malum olan bir şey var ki ilmi dairede bu yazıya geçiyor. Sizin yapacağınız bilindiği için yazılmıştır. Yazıldığı için siz yapmıyorsunuz. Onun için faturayı doğru yere keselim. Kendi nefsimize keselim. Evet, bunu iyi anladık mı arkadaşlar? Demek ki yazıldığı için biz yapmıyoruz. Bizim yapacağımız bilindiği için yazılmıştır. Peki yapacağımız nasıl biliniyor? Arkadaşlar Allah'tan bahsediyoruz biz.
Ezeli ve ebedi olan bütün kainatın yaratıcısından bahsediyoruz. Ben bilemem ama Allah bilir. Evet, bu bizim için önemli bir ayrıntıydı. Bazen de şöyle diyorlar. Hocam ayette diyor işte bel râne alâ kulûbihim. Onların kalpleri mühürlendi. Peki adamın kalbi mühürlendiyse niye Allah imtihana tabi tutuyor? Bu tür sorularımızı tabii ki sorabiliriz ama inan ki Allah'ı bütün isim ve sıfatlarıyla eğer tanıma noktasında bir gayretimiz olsa sorularımız, bütün sorularımız cevap bulur. Bunu nasıl cevaplayacağız? Şimdi düşünün ki bir lokanta var, restoran var. Sağlık ekibinden bir ekip tarımdan, sağlıktan böyle bir ekip şeklinde lokantaya veyahut restoranta giriyorlar. Bakıyorlar ki hijyen sıfır. Etler kokuşmuş, sebzeler çürümüş. Temizlik namına bir şey yok. Ustanın ustalık belgesi yok. Çıraklar böyle affedersin lavabodan çıkıyor, eller yıkanmıyor. Bunların hepsini gören denetleme kurulu çağırıyor ilgili kişiyi. Bak kardeşim, hijyenik iş yapmıyorsunuz, insanlara zarar veriyorsunuz. Bura bir işletme, insanların sağlığını tehdit ediyorsunuz. Size bir uyarı yazısı veriyorum. Bunları düzelt, dikkat et. Sağlık ekibi gidiyor, tekrar başka bir gün geliyor, bakıyor ki daha berbat. Ceza kesiyor bu sefer. Bir dahaki sefere geliyor. Bir dahaki sefere geliyorlar, bakıyorlar ki daha da berbat. Ne yapıyor bu sefer bu ekip? Hemen kapıya mühür vuruyor. Boşaltın burayı diyor. Buraya artık izin yok. Ruhsatını da adeta bağlıyor. Şimdi suç kimde? Lokanta sahibinde değil mi? Defalarca uyarılmasına rağmen ne yaptı? Bu uyarılara kayıtsız kaldı. İşte insanoğlunun kalbi de böyle bir işletme. İman hakikatleri orada olacak. Başka şeye yer yok. Ancak günahlarla, günahlar kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı kalpten çıkarıncaya kadar uğraşır. Geldiler denetleme ekibi, baktılar var biraz iman ama günahlar siyahlandırmış, kalbi istila ediyor. Oranın, o işletmenin temizlenmesi lazım, kendisine çeki düzen vermesi lazım. 124 bin peygamber gönderilmiş, 124 milyon evliya gönderilmiş. Etrafta bir sürü tebliğ edici ona anlatmış. Vicdanından, latife-i Rabbaniye kısmından onun kalbine çeşitli seslerle üflemeler yapılmış ama kişi bunlara kayıtsız. Günahlarına devam ediyor, küfrüne, isyanına devam ediyor. O günahlar kalbi istila ede ede Başına bazı musibetler gelir, bazı cezalar kesilir ama hayır, o yine küfürde, yine isyanda, yine ibadetsiz olmaya ısrar ediyor ve bir süre sonra artık kalpte bir iman nuru kalmıyor. Gelen ekip de bakıyor ki kalpte bir şey yok. Bu kalbin artık işi bitti, mühürleniyor. Şimdi bu mühürlemede kimin suçu var? İşletme sahibinin. İşletme kendisine emanet edilenin suçu var. Yoksa Allah işletmeyi hiç daha açmaya fırsat vermeden, kişiyi orada istihdam etmeden kapıya direkt mührü vurdu. İstediğin kadar uğraş, en kral yemekleri çıkar, en güzel işi becer. Sen zaten mühürlüsün, bir şey yapamazsın. Haşa, ayetin ifadesiyle Allah kullarına zulmedici değildir kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, kadere taalluk eden sorularınız varsa 26. sözü okumanızı tavsiye ederim. İnşallah faydasını göreceğinizi umuyorum. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.